Ktn Bilişim olaraktan arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere araçlarımızda triger ve sente olayıyla ilgili hem başımdan geçmiş olan olayı hem de sizlerin de bilgileneceğiniz bir video hazırlamaktayım. Emin olun ki birçok arkadaşımız triger değişiminden sonra araçlarında belli başlı sıkıntılar yaşayabilmektedir. Bunlarla alakalı sizlere umarım faydalı bir video olur ve videonun sonunda arkadaşlar sentesi olmayan aracınla ilgili kendi aracımla ilgili bir videoda paylaşacağım sizlere. Çok kısa bir video. Onu da en sonuna ekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar ben yaklaşık olaraktan şöyle bir ay önce, 20 gün önce, hatta 20 gün bile olmadı, aracımı ağır bakıma aldım. Ağır bakıma alma sebebim de aracımın iticileri ses yaptı. Yani 270 binde benim aracım, 270 binde hani yıpranma olaraktan aracımın doğal olaraktan iticileri bozuldu. Ve bu iticileri değişimi için arkadaşlar bir arkadaşımızın yanına gittim. Bir usta arkadaşımızın yanına ve iticileri beraber değiştirdik. Sonrasında ben aracıma bir malzeme lazım oldu. Onu almak için karter tapası lazım oldu. Öyle söyleyeyim size. Karter tapasını almak için aracımın başından ayrıldım ve arkadaş geldiğimde aracımı senteye almış, trigerini toplamış. Tam toplama aşamasındaydı. Tekeri takıyordu. Ve aracı topladı, liften aşağı indirdi. Kontağa bastık. Araç çalışıyor. Tamam, bir sıkıntı yok ama araçta hani alışık olmadığım bir ses vardı. Nasıl bir ses? Tok bir ses vardı. Hani ben iticileri değiştiğim için iticilerin alışma sesi olaraktan yorumladım. Ama belli bir zaman geçtikten sonra aracımda tekleme olaraktan olduğunu fark ettim. Nasıl tekleme? Aracım devamlı, mesela şu şekilde söyleyeyim. Araç motorunuz çalıştığı zaman devamlı senkronizasyon olaraktan çalışır. Yani şu şekilde söyleyeyim. Tak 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 tak. Ama şu şekilde çalışmaz. Tak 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 o şekilde çalışmaz. Size bu şekilde anlatayım, daha rahat anlarsınız. Yani devamlı aynı 1, 2, 3, 4, 5 sayar gibi bu şekilde aracınız devamlı çalışması gerekiyor. Benim aracımda çalışıyor, tekleyip çalışıyor. Arkadaş dedi ki subapları alışmadığı için bu olur dedi. Sonrasında ben aracımdan tabii yani şüphelendim hani bu şekilde olduğunda. Dedim sentede o aracım hani sentesinde atlamış olmuş olmasın dedim. Yok dedi. Ben hemen aracı topladık ama aracım LPG'ye aldığımda teklemeler başladı aracımda. Ben zaten hani bir şeylerin yanlış gittiğini anladım. Ardından ben aracı bilgisayara bağladım. Yani bilgisayara bağladığımda ilk baktığım şey benzin enjeksiyon sürelerim oldu. Benzin enjeksiyon sürelerime baktığımda normalde aracımın 2.50 olan benzin enjeksiyon süresi 4-4,5'lar civarına gelmiş bulunmakta. Yani size şunu söyleyeyim. Birinci kontrol etmeniz gereken, aracınızın sentezinden şüpheleniyorsanız benzin enjeksiyon süreleriniz olacak arkadaşlar. Yani benzin enjeksiyon sentezi atlak olan bir araçta benzin enjeksiyon süresi 2.50'den örnek veriyorum bunu. Daha önce bilmeniz gerekiyor aracınızın benzin enjeksiyon süresini. Eğer bilmiyorsanız da fark edersiniz. Yani aracınız en basiti LPG ayarı tutmaz arkadaşlar. 2.50'den 4.50'ye gelmişti. Ve ben kontrol ettim ve aracımın direktmen sentesinin atlak olduğunu anladım zaten. Geri döndüm arkadaşın yanına. Kontrol ettiğimizde iki diş aracımın, hani söktük tekrardan, iki diş sentesinin atlak olduğunu gördüm. Ben kendim arkadaşlar sabitledim. Öyle söyleyeyim. Eksantrik milini sabitledim. Alt tarafta zaten sentedeydi. Sonrasında ben ustaya bıraktım. Oradaki usta arkadaşa bıraktım. Hani ben de kontrol ettim. Öyle diyeyim ben size. Hatta yarım diş oynatmıştı. Tekrardan şey yaptık. Tekrardan senteye aldım ben. Hani dedim bak bu şekilde emme tarafım biraz yukarıdaydı. Onu aşağı aldım ve tam senteye aldım ve sabitledik arkadaşlar. Sonrasında arkadaş topladı. Arabayı çalıştırdı. Arabam düzelmişti. Tamam. Şimdi arabam düzelmişti. Az önceki anlattığım olay arkadaşlar, 2.50'den 4.50'ye çıkmasındaki olay benzin enjeksiyon süresi mi? İki diş atlaktı arkadaşlar. Sonrasında biz iki dişi normal senteye aldık ve aracımı çalıştırdım. Aracımı çalıştırdığımda aracımda tok ses vardı hala. Ama rolantim normal çalışıyordu. Aracımda hiç tekleme yoktu. Hiçbir durum yoktu. Arabaya bindiğimde benzinden gaz aldım arkadaşlar. O da güzel. Aracıma bindim. Aracımda yolda giderken şunu fark ettim. Aracımda motorun sesinin arttığını fark ettim. Ve aklıma şey geldi direktmen. Hani ben subap iticilerini değiştirdiğim için onlar alışıyor. Artı 5.30 yağdan ben 10.40 yağ koyduk. O an 10.40 yağ vardı. Daha hani 5.30 alıp koymadım. Değiştiririm diye. Yani subap iticiler alışsın falan. O muhabbetten dolayı ben aracıma 10.40 yağ da koydum. Buna yorumladım. Şimdi ve iticiler alışsın diye çok da basmadım arkadaşlar. Şimdi iticiyi yeni bir parça koyduğunuzda ısınıp soğuması gerekiyor ki alışması sağlansın diye. Ve ben uzatmayacağım lafı. Aracıma yolda gelirken çok basmadım. 100 civarı geldim arabayı bağıttırmadan. Sonrasında arkadaşlar fark ettiğim olaylar ve yakıt olaraktan arkadaşlar aracımın yakıtı 75 kuruşlara düştü. Tuhaf olaraktan, yani normalde benim aracım 80-85 kuruş yakıyordu. Ama 75 kuruş, hatta 72 kuruşlara falan düştü.
Dedim hesaplama hatası. Sonrasında dedim araç hani yavaş geldim, basmadan geldim. Ondan kaynaklı. Velhasıl arkadaşlar aracımda ses gitmedi. Motor sesimde yükselme oldu. Arkadaşlar sente atlak araçta ikinci belirti neymiş arkadaşlar? Aracınızın sentesinin atlak olduğunda motor sesinizin tok bir hale gelmesi. Yani tiz halden tok hale gelmesi. Aracınızı 3000 devir 4000 devir verdiğinizde aracınız tok bir devirlere geliyor. Sonrasında arkadaşlar ben arabayı kullanmadım. Bir hafta boyunca, yani 4 gün 5 gün boyunca kullanmadım. Aracımda fark ettiğim başka olaylar da meydana geldi. Birincisi arkadaşlar benim aracım normalde 235'e kadar kadranı dayayabildiğim bir araç. Yani benim ibrem 235'e düz yol gördüğü zaman otobanda 235 normal bir şehir içi, yani normal şehirler arası normal yollarda, otoban harici yollarda da 200'ü çok rahat her tarafta görebildiğim bir araç ve benim aracımın hızı 170'i geçiremedim arkadaşlar. Ben ne yaptıysam affedersiniz odun soktum arabaya. Hani 5500 devirlere falan kadar çıkarttım. Arabam 200'ü demiyor. Yani o şekilde bir duruma geldim. Üçüncü fark ettiğim arkadaşlar, şunu da söyleyeyim. Eğer aracınızın sentesi atlaksa eski hızlanmanıza göre, yani aracınız 200 basıyorsa 170 basıyor. Ondan sonra. Üçüncü arkadaşlar fark ettiğim olay, arabam 6000 devirde kesiliyor arkadaşlar. 6000 devire geliyor, boşa sarıyor, tekrar devam ediyor. Yani 6000'den 5000'e atıyor, tekrar devam ediyor. 6000'den 5000'e atıyor, hani vites değiştirmeye gazı yetiştirmiyor. Öyle hani gazınız yetişmez ya, o şekilde oluyor. Ve arabam çok acayip şekilde motor sesi getirmeye başladı arkadaşlar. Ama aracımda ilginç olaraktan şehir içinde arkadaşlar 95 kuruşlara bu şekilde basmama rağmen aracımın 95 kuruşlara kadar yakıtım düştü. Sonrasında arkadaşlar lafı uzatmadan ben arkadaşımın yanına gittim. Videoyu da çektim. Ya benim burada bir arkadaşımız var. Kendisi de farklı bir işte uğraşıyor. Ama kendi eski çalışmış olduğu dükkan var. Onu orada yakaladım. Dedim gel, o da benim adaşım. Adaş dedim gel bunu bir sökelim, sentesine bakalım. Ben sentesinden şüpheleniyorum bunun. Beraber söktüğümüzde aracım bir diş sentesi kayık olduğunu gördüm. Arkadaşlar iki diş sentesi kayık olduğunda aracınızın emme tarafı özellikle açık olduğunda, öyle söyleyeyim ben size, ya da emme egzoz fark etmez. Aracınızın benzin enjeksiyon süresi büyüyor. Yani 2.50'den 4.60'a 4.70'lere geliyor. Bir diş olduğunda arkadaşlar 2.50 olan benzin enjeksiyon sürem 2.70, 2.60 o civarda oldu. Bir diş kayıktı arkadaşlar. Videoda tam net görünüyor zaten bir diş kayık olduğu.
2.60 2.70'lere geldi. Bu yüzden dolayı da hani ben tam çözemedim. Hani sentesi kayık mı kayık değil mi onu anlayamadım. Şimdi konumuzu toplayacak olursak arkadaşlar, eğer aracınızda sente atlamış olursa bir arkadaşlar, eğer benzin enjeksiyon süreleriniz yükselir arkadaşlar. İkinci olaraktan arkadaşlar aracınız motorunuzda tok bir ses gelir. Yani motorunuzun sesi toklaşır. Ve iki diş atlak olduğunda arkadaşlar gaz ver çektiğinizde egzozunuz patlatma yapar. Tır diye bir ses gelmeye başlar. Ben oradan zaten direktmen hemen çakmıştım hani iki diş atlak olduğunu, ama bir diş olduğunda kesinlikle böyle bir hata olmadı. Bir dişte en büyük belirti arkadaşlar, aracım eski hızlanmasına göre yok ama düzde gidiyor aracınız arkadaşlar. 170'i çok rahat görüyorum. Ben normalde 200'ü gördüğüm yerde 170'i çok rahat görüyor. Hani bağıra bağıra da görüyor. Ama aracım rampaya az bir rampa gördüğü zaman arkadaşlar aracım yığılıyor. Yani normalde benim arabamda hani herkes kendi arabasını bilir. İkinci vitese taktığımda hani istediği kadar rampa olsun arkadaşlar. İkinci vitesten bile kalkarım. Yani o şekilde motorum iyi. Ya da baskım iyi. O şekilde söyleyeyim size. Ama bu sente matlak olduğunda kesinlikle arabam bayılıyor arkadaşlar. Ve nasıl bayılıyor? Arabam gaz yemiyor. Hani benzin biter. Böyle arabanız yığılır yığılır. Sonradan açılır. Pislik gelir ya da aynı o şekilde arabam yığılıyor yığılıyor yığılıyor. Sonradan açılıyor. Ama sentesi normal bir olan arkadaşlar araç hani ikinci viteste, üçüncü viteste düz bir yerde koyduğunuzda normal gider. Hani biraz titretir ama gider. Ama sentesi atlak olduğunda yığılıyor aracınız ve gitmiyor. Ve şunu da belirteyim arkadaşlar, motor acayip şekilde tork bir sese geçiyor. Aracımda motoru acayip şekilde tork bir sese geçiyor. Hatta ben emme manifoldunu falan da temizlemiştim. Emme manifoldum ses yaptığına kadar düşündüm. Hani sökmeye bile düşündüm yani sente atladığında aracım. Sonrasında arkadaşlar aracınızda çekiş düşüklüğü oluyor. Birinci hemen dağıtmadan tekrar alalım arkadaşlar. Aracınız sentesi atlak olduğu zaman en büyük belirtisi benzin enjeksiyon sürelerinizin değişmesi ve bu çok yapmasına neden oluyor. İkinci belirtisi arkadaşlar aracınızın egzozundan patlama sesi ya da tır diye tabiri caizse tır diye bir ses gelmesi. Triger tarafınızdan ses gelebilir arkadaşlar. Gergide olduğunda bu aynı olabiliyor ama genelde egzoz tarafından geliyor. Motorunuz tok bir ses alıyor. Aracınızın çekişi tamamen düşüyor. Yani aracınızdan 2000 devrin gittiğini düşünebilirsiniz. 2000 devir aracınızda kayboldu. Yani 8000 devir varsa aracınızda 6000, 5000 devirlere düşüyor aracınız. O şekilde düşünebilirsiniz. Aracınızın tamamen çekişi kayboluyor. Eskiden şey yok, eser yok ve aracınızdan yani zevk almazsınız, öyle söyleyeyim ben size. Hani bir aracın eğer trigerin atlak olduğunu düşünüyorsanız o araca bindiğinizde gerçekten zevk almıyorsunuz. Sürerken böyle kasıla kasıla sürüyor aracınız. Araçtan soğuyorsunuz. Hani bunu bilmediğiniz bir araca da binmiş olsanız hemen anlarsınız zaten. Aracı süresiniz gelmez. Emin olun ki o araçta sente atlamıştır. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar. Mutlaka mutlaka eğer aracınızda böyle durumlar varsa kontrol edin. Ha, şunu da söyleyeyim. Eğer aracınızda bir diş sente kayık, İnanın ki hiçbir şey olmaz, hatta yakıtınız düşüyor. Yani ben bunu birebir olaraktan kendim denedim, gördüm, öyle diyeyim ben size. Bir diş kaçık olduğunda benim aracımın yakıtı düştü. İki diş olduğunda bir şey diyemiyorum. Ama bir diş olduğunda aracımın yakıtı düştü. Çünkü basmıyorum. Arabaya basasım gelmiyor. Yani gaz veremesim gelmiyor. Ve aracınız gaz yemiyor, devirlenmiyor. Yani eğer bu tür sıkıntılar yaşıyorsanız triger değişiminden sonra emin olun ki aracınızda sente atlamış olabilir. Ve bunu yani emin değilseniz, hani ustanız da yok diyorsa, hani ben çünkü ilk sente atladığında ben dedim bu arabanın sentede değil. Oradaki usta bana neler etmedi. Ya dedi çok biliyorsan kendin yap. Dedim usta dedim ben sana para verdim. Sen de bu arabanın trigerini sökeceksin, beraber bakacağız dedim. Yani direkt ben bu şekilde. Sağ olsun arkadaş da, yani arkadaş olduğumuzdan dolayı hani ben bu işlemlere de para verdim. Hani bedavadan yapmıyor. Sağ olsun arkadaş olduğumuzdan dolayı arkadaş da beni kırmadı. Söktük, baktık iki diş kayık. Sonrasında düzelttik. Orada işte hani ben de baktım. Daha da içine girmek istemedim. Hani adam zaten sentesine atlak yapmış. Sonrasında biz orada senteyi aldık. Tekrardan artık gergi rulmanını yaparken mi nasıl yaptıysa hani bilmiyorum, anlamadım. Aracım senteden tekrardan bir diş kaymış. Ve kontrol ettiğimde arkadaşlar 2.50 olan benim benzin enjeksiyon sürem direktmen ortalama olaraktan 2.60, 2.65'lere, 2.70'lere çıktı. Ve aracımda kesinlikle tekleme dahi hiçbir şey yok. Yani rolantim böyle çakılı arkadaşlar. Kesinlikle 7000 devirde hiç oynama yapmıyor. O şekilde söyleyeyim. Yani bu şekilde bir olay benim başıma geldi. Umarım sizlerin başına gelmez. Eğer hani bu şekilde de sizlerin başınıza bir olay gelirse, aracınızdan sente atladığından şüpheleniyorsanız bu saydıklarımı dinleyerekten de emin olabilirsiniz. Arkadaşlar ben burada kendi adaşımla, arkadaşımla beraber senteye aldık aracımı. Aracımda neler değişti? Aracım, şunu da söyleyeyim, arabamın çalışmasında kesinlikle hiçbir sıkıntı yoktu. Hani tek marşta, yarım marşta hop diye arabam alıyordu. Sente bir diş atlak olduğunda, iki diş atlak olduğunda da alıyordu arkadaşlar. Hani yani ben daha önceden başıma gelmedi. Ama bazı arkadaşların başına gelmiştir. Bazı arkadaşlar yazıyor, sentem hani iki diş atlaktı.
Ama arabam geç çalışıyordu, çalışmıyordu falan. O şekilde bir durum olmuyor. İki dişte. Hani sanırsam 3 dişi olduğu zaman da büyük ihtimal %90 subaplar birbirine, subapla piston birbirini öpecektir. O yüzden hani iki dişte bir şey olmadı. Bir dişte de bir şey olmadı. Ama en güzeli yerinde olandır. Hemen kısacana bir daha toplayacağım arkadaşlar. Uzattım biliyorum konuyu. Umarım sıkılmazsınız. Sentesi atlak olan araçlarda arkadaşlar triger değişimi yaptınız. Aracınızı çalıştırdınız. Aracınızda tekleme olur. Egzozda patlama olur. Ardında aracınızda çekiş düşüklüğü olur. Aracınızda yakıtsal olaraktan değişiklikler gösterebilir. Aracınızda çiğ yakıt kokusu gelebilir. Aracınıza bindiğinizde arkadaşlar aracınızdan tiksinirsiniz. Aracınız eskisi hızlanmalar olmaz. Ani olaraktan gaz verdiğinizde arabanız bekler bekler sonradan açılır. Yani gaz pedalını sonuna kadar basarsınız arabanız bekler bekler sonradan açılır. Benzinden arkadaşlar LPG'ye geçtiğinizde aracınızda ilk belirtiniz zaten LPG'sel olaraktan ayar bozuklukları olacaktır. Hani sente atlak olduğu için, benzin enjeksiyon süresi tutmadığı için hemen buradan da hemen anlayabilirsiniz. Artı olaraktan arkadaşlar sente kontrolü yaptığınızda Opel araçlar için söylüyorum. Sente şemalarına bakabilirsiniz. Şunu düşünün şu şekilde, iki tane eksantrik mili var burada burada. Eksantrik millerin üstünde çizgiler var. İki çizgi yan yana gelecektir. Videoda da görebilirsiniz. Crank'taki de çizgi de tam birbirine uyacaktır. Anlatacağım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlerin başına gelmez. Sentesi atlak olan araçtaki belirtiler bunlar. Ya da ben kendi aracımda, Vectra aracımda olan sıkıntı bu. Hani sente almak arkadaşlar gerçekten çok basit bir olay. Ben kendim yani aldık. Arkadaşım sağ olsun o da yardımcı oldu. Hani ben sentesine kendim aldım ve aparatsız aldım. Hani aparat da yoktu elimizde. Arkadaş tuttu. Ben sıktım. Yani o kadar basit ondan sonra. Ama eksantrik milleri çok çabuk dönüyor. Crank milini döndüremiyorsunuz ama eksantrik mili hemen atlama yapıyor. Hatta ilk bir ayarımı yaptığımızda ortalama olaraktan 4 diş kaydı arkadaşlar. Tekrardan senteye aldık. Başıma bu olaylar geldi arkadaşlar. Eksantrik milinden başladığımız olay senteye atlamasıyla devam etti. Şükür şu an aracımda hiçbir sıkıntı yok. Aracımda ikinci viteste istediğim yere koyduğum zaman, gaz pedalına dokunduğum zaman aracım kalkıyor, yürüyor. Aracımın tok olan sesi normal eski haline geldi, tize döndü. Aracım normal hemen senteye aldıktan sonra hemen aracımı denedim. Normalde aracımın hızlanması eskiye nazaran aynı şekilde oldu. Yani aracım istediğim devirde 180, 190, 200'e kadar görmeye başladı.
Artı olaraktan arkadaşlar aracımda çiğ yakıt kokusu vardı. Bu en önemli belirtilerden de bir tanesiydi. Bunlar da gitti. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Uzun zamandır video çekemiyorum. İşlerimin yoğunluğundan kaynaklı. Farklı işte uğraşıyorum. Artı araçlara bakıyoruz. Araçlarda arıza tespit işi yapıyoruz cihazlarımızda. Emin olun ki ben bile bu kadar zorlandıysam Allah yardımcınız olsun. Ne diyeyim ben sizlere. Hepinize iyi seyirler dilerim. Ktn Bilişim olaraktan sizden ricam arkadaşlar, kanalıma abone olmak isterseniz eğer abone ol butonunu tıklayabilirsiniz. Artı olaraktan da arkadaşlar bildirim zillerini açarsanız sizlere bu tarz videolar yaptığımda ilk bildirim olaraktan da sizlere de gelecektir arkadaşlar. Yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Videodaki eksikliklerle ilgili ya da çekmemi istediğiniz videolarla ilgili zamanım oldukça söz vermeyeceğim arkadaşlar. Zamanım oldukça sizlere de videolar çekip paylaşacağım. Hepinize iyi seyirler.
Arkadaşlar şimdi sizlere sentenin görmüş olduğunuz gibi yarımşar diş kayık olduğunu ya da bir diş kayık olduğunu görebilirsiniz.
Gördün mü? Bak, bir ön ya da bir ön.
Şimdi alt tarafı göstereceğim arkadaşlar size. Alt tarafta gördüğünüz gibi senteyi aldık alt taraftan. Üst tarafta bu alt taraftan senteyi aldığımızda üst taraftan kontrol ettiğimizde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir diş sentemizin kayık olduğunu gördüm. Sizler de Ktn Bilişim olaraktan kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize umarım faydalı bir video olmuştur.